Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine çok heyecanlı, çok eğlenceli, manyak bir bölümle karşınızdayız. beş YouTuber girdik. Yine içinden geçeceğimiz bir video oldu. O yüzden videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir de video ile alakalı aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. O zaman lafı da fazla uzatmadan videoya geçelim.
Evet, bu arada Filan bana İmparatorluk Şövalyesi hediye etti.
Açıyorum.
Gençler yayında
Eyvallah. Oyun içinde mi?
M L B B'de mi?
Ha evet.
Oha.
Benim kaç bakayım e, oyun arkadaşları. Bir dakika, takipçiler. Benim
Sakallı ve gelsene Enzel buraya.
Bir dakika şeyleri temizleyelim. Arkadaş bilgisini temizleyelim.
benim üç yüz tane var.
Dalga mı geçeceğim ya?
Her maç beş kişi alacağız. Garloş senin klanın mı var lan? Beni de alsanız oğlum.
Evet.
Ben kuracağım pardon.
Alayım.
Verdim hazır ya.
Ben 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 U M T klanı kuruyorum o zaman.
Başlattım oyunu. Kafayı yedim ya.
Abi bana da yollayın. Aa şey mi kulüp mü girdim?
Aa, çok kötü geldim.
Parsa'nı sil, Parsa alayım. Büyücü lazım bu sefer.
Kankalar her maç yeni beş kişi alacağız.
CARMİLLA oynayacağım.
Donk oynayayım ben de.
İntikam.
CARMİLLA.
Bravo Cetto. Bak bravo Cetto, Rotto, Polottolar.
Tank aldım.
Cetto, Cet'siniz kanka, Cetto.
İstekleri nasıl kapatacağım ben Yiğit?
Abi o karaktere sahipsin.
Abi ablam oyunu mu sildi? Ablana söyle abim kızdı de.
Abi beni unuttun. Eklemedim ben seni. Arkadaşlar her YouTuber'ın takipçileri geliyor. Bir tek ben değil ya. Ne yapayım, yapamadım ki. Almışlar odayı. Ben zaten anca girdim.
Ben karakter bakıyordum, bakamadım.
Tereşka seni şey yapıyorum. Tereşka
Aksakal Dairot aldı.
Her maç yeni beş
seni şimdilik
Oo.
kişi başkan. Sakin olun gencolar. Hepimiz oynayacağız.
e, oyun adın ne? Tereşka beni affet diye şimdilik moderatör yapıyorum. Diğer maçta iyice alacağım seni. Tamam mı?
<laughs>
Beni affet diye yaptım. Diğer maçta kesin alayım.
Beni affet.
Onlar almış. Baksana. Pro Selim, gene mi Pro Selim var karşıda ya?
Ha. Oğlum bu Lord Enzel herkese çiçek dağıtıyor. Bize niye diken veriyor?
Abi
Oğlum Alias
İtem alın,
Koreli bir adam var karşıda.
yüz yetmiş üçlerdeyiz.
item alın, item alın, item alın.
Vay.
Ha.
Gençler buradayım babacım. Hadi bakalım. Bayrot'la oynuyorum bu arada.
Karşıdaki Koreli adam yetkili mi? Yetkili bir abi mi?
Ben hiç bilmiyorum bu arada bu karakteri ya.
Muhtemelen Yes ki. Dikkat edin ki arkadaşlar ski bu arada.
Ama ne yapıyor?
Karşıda yetkili bir abi var ha.
Tutuyor galiba.
Haberiniz olsun gençler.
Fena oynar abi bu. <laughs> Adam tek başına taşıyacak büyük ihtimalle.
Hop.
Oo. Oğlum ejderha geliyor bir dakika.
Oo.
Kimiye dikkat başkan.
Lan Selim.
Kimiye dikkat ben söyleyeyim.
Abi o şey çok yetkili bir abiye benziyor.
Abi keşke keşke Feni'yi alsaydım ya.
Hayda.
Gittim tank aldım.
Baba sıkıntıdır. <laughs> İzleniyoruz kardeşim.
Abi Prosel'in ne?
Aa! Of ya.
Takip ediyorlar kardeşler.
Abi tank oynasaydım. Feni Feni'yi almadım ben. Diğerini aldım. Tank aldım.
Arkadaşlar karşıda yetkili abi var.
Arkadaşlar chatte aktif kalın. Chatte, chat'e yazın sürekli. Spam atın, sıkıntı yok. Spam atın. Chat'e. Konuşun, sohbet edin.
Abi olmuyor, olmuyor.
Spam, spamlayın, <laughs> spamlayın herkes. Tamam.
Benim şu anda
Kanka, kanka, kanka.
abi Feni karakteri mükemmeldi ya. Onu alsaydım.
O bir de arkadaşlar benim
Bir saniye, bir saniye başkanım. Bekle bir.
Spamlamayın, spamlayın arkadaşlar.
bölümün altında üç tane buton var.
Karşıya yetkili abi geldi.
Bir dakika baba.
Çok fena vuruyor bu adamlar.
Abi yok ya.
Kanka ne yapıyor bunlar?
Biz niye böyle oynuyoruz ki?
Takım olarak mı girdiler ya?
Karıştıralım.
Tamam.
Bir sonraki el karıştıralım. Bunları atalım bu arada.
Beyler spamlayın. Spamlayın muhabbet.
Tamam tamam öyle yapacağız, öyle yapacağız.
Yetkili abi var karşıda.
Bu arada biz de karışabiliriz. Garloş zevkli olabilir ha.
Aa, ben ta aynısını dedim.
Hayır hayır tamam pardon.
<laughs>
Ha, karşıya mı geçeceksiniz siz?
Yo, <laughs> hayır. Evet evet ben karşıya geçmek isterim yani şu
Lan öldük gene ya.
Süpersin.
an.
Alias süpersin. Devam. Güzel.
Tamam.
Hadi aldık.
Hadi. Abi
Hadi be
Albatros hadi.
alamıyorum canım.
Albatros. İyi kaçtın ha.
Heh iyi.
Çok vuruyor ya kanka.
Abi adamlar çok fena vuruyor. Bir şey diyeyim mi? Baya fena duruyor.
Tamam o kadar spam yapma oğlum, tamam abartma. Abi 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 abi.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz yeni gelenler. Beyler.
Chat dolap dolap dolap.
Bugün Gurur'un doğum günü. Gurur'un doğum
Gurur
Ne aldın
günü.
iyi ki doğdun canısı.
hediye olarak?
Bizde doğum günü olan var mı? Bizde doğum günü olan var mı?
Benim doğum günüm. Alın bana hediye.
Bu arada Garloş e, kardeşine araba almış. Benim haberim gel haberi geldi.
Ben, bende araba yok.
Küçük araba, oyuncak.
<laughs>
Oyuncak.
Oğlum ne yedin lan?
Bir şey diyeyim mi? Adamlar çok vuruyor.
Oğlum çok fena oynuyor.
Çok fazla vuruyorlar ya.
Çok fena oynuyorlar bunlar.
Ben niye karşıya mistik aldım ki iki tane?
Kanka bu.
Abi karşıda ne yetkili var? O daha büyük bir sıkıntı. Adam çok fena oynuyor.
Kanka harbi. Bir de yenemeyiz de şimdi ayıp olur.
Yen ya yen. Ayıp olur mu?
Alias kesti. Hadi Alias aldın onu.
Bunu alamam
We
Abi hel yok mu bir yerde?
ki arkadan
Hel yok mu?
want to win.
Pro Selim geldi.
Pros.
We want to win bro.
Ben dün Selim'i çıkardım arkadaşlıktan.
Pro Selim
Hel yok mu Pro Selim? Maçı sal Pro Selim. Hel yok mu bir yerde ya?
bir daha yazsana nasıl istekleri kapatacağım. Ha tamam buldum mesajını. Ben seni kopyaladım.
Şey, abi V S'i bıraktım. Bırakmadım. Bırakacağım ama şimdilik bırakmadım. M L B B'deyiz.
Kral bir saniye. Bir dakika kralım.
Mesajı bir sabitleyeyim de kaçmasın araya.
Benim ultim ne işe yarıyor chat?
Kanka artık haydi ya.
Benim ultim ne işe yarıyor?
Hadi ya vur.
Lan sıfır can.
Oğlum nasıl bir şey? Abi al abi I D.
CARMİLLA oğlum o çok şey e, sadece kontrol
Hı.
Tamam.
e, Garloş o hiç şey yapamıyor. Hasar ver vermiyor moruk.
Hiç vermiyor hiç.
Arkadaşlar kill alın, kill alın Garloş, Enzel.
Ver. İşte az önce onunla oynadım ben.
Sıfır. Oğlum ben tankım, ne has skill'i, manyak mısın?
Abi ben büyücüyüm.
<laughs> CARMİLLA diyorsun.
Benim killerimi çalmanız lazım.
Ama Garloş ultinle öyle bir tutuyorsun ki alayımız kesebilir.
Gelebilirsin
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Şimdi size arkadaşlar Mobile Legends'ta en ucuz, en güvenilir şekilde nasıl taş satın alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar aşağıda açıklama kısmına bıraktığım linkten tıklayıp bu siteye gelebiliyorsunuz. İtem satış, ben hesabımı oluşturdum burada. Linke tıkladığınız zaman direkt burada item satışı Mobile Legends sayfası geliyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar burada Mobile Legends Trading Pass. Sonrasında on bir elmastan başlayıp arkadaşlar bu şekilde aşağıya doğru dokuz bin iki yüz seksen sekiz elmasa kadar satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Pass'i satın al dediğinizde burada oyuncu I D'nizi giriyorsunuz. Server kodunu dört haneli giriyorsunuz ve sipariş oluştur diyorsunuz. Tabii ki bunu yapmadan önce aşağıya bıraktığım linke tıkladığınız zaman arkadaşlar ilk öncelikle gelip kayıt olmanız gerekiyor. Giriş yap, üye ol dediğiniz zaman buradan Google hesabınızda tıklayıp telefon numaranızla kayıt olabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlar Mobile Legends'da taş satın alma yapmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi öneriyorum. Aşağıya bıraktığım linkten tıklayıp hesabınızı oluşturup güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Muhammed Taşdemir. Yaz yaz yapıştır.
Kanka daha yeni
Abi ben ilham hiç
Spamlayın chat.
doğmuştum kardeşim ya.
basmamışım lan.
Bence bitirsinler. Dur kral. Enzel ulti açınca hareket edersen ultin boş bozuluyor. He. Enzel sen ultide hareket etmeyecek misin?
Tamam. Ben çok
Oo çok fena. Arkadaşlar ben giremiyorum içeri.
Kişiyi alıyorum ölüyorum direkt.
Bu karakterle hiçbir şey yapamazsın Garloş.
Beyler. Vallahi yapamam. Öyle görünüyor. <clears throat> Chat.
Evet ya, öldükten sonra beklemiş çok sıkıcı ama yapacak bir şey yok.
öldük. Çok fena. Spam zaten on günde ekledin Alias ve Scarlet bir günde. Allah benim belamı versin o zaman.
Aha. Ya yapmayın oğlum. Daha yeni geliyorum buraya. Ne terbiyesizsiniz ya.
Gel tuttum bunları.
Kimi? Jason! Yapma!
Beyler tutuyorum.
Olur araya.
Bir yarım saattir adamları tuttum, almanız lazımdı.
Çok az ya.
Hayır.
Ben ne yapacağım bu canla ben? Ben gidip öleyim ya.
Bir de pasif oyna. Kendine hayranım. Teşekkür ederim bilgiler için.
Helal.
Ulan benim karakter güldü.
Ya Pro Selim sen bir...
Alias gülüyor sandım ha. Yemin aynı Alias'ın gülüşüne benziyor.
Geliyorum.
Fenayız. Şu an şu an taktiksel gidiyoruz. Orada birisi vardı.
Kankacığım bir saniye ya.
Gene alamadık.
Vurmayın artık.
Tamam sakin sakin. <clears throat>
Hayır ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Tamam şimdi iyice çözdük. D C görünmezden çevrim dışı olan. D C ben görünmez miyim hala?
Pro Selim hileyi kapat.
Evet ya.
Bu oyunda hile var mı ya?
Yok.
Yok yok.
Yaklaşsanız artık bir basayım bir şeyler. Yaklaşın ya.
Abi dalıyorum da ölüyorum.
Alias iyi girdin
Kardeşe
Ben ne yap?
de.
baksana koşuyor sadece.
İyiyim hoşum da ölüyorum.
Abi sıkıntı. Çok sıkıntı.
Pro Selim ya.
Çok sıkıntı. Çok çok çok.
Pro Selim fena oynuyor. Enzel Subway Surfers gameplay koysana.
Siz canlarını azaltın, ben hepsini keserim.
<laughs>
Hepsini.
Bayağı sıkıntı.
Tamam Şamil'cim.
Canları fullken ölüyorum.
Bu arada saklambaç modunu falan da geçeceğiz. Mobile Legends bir, birkaç yayın versin.
Lan bak ne var ya? Ha.
Lord abi uzun zamandır izliyordum. Öğrendim bazı şeyler. Futbol sevmiyor. Bir şey yap deyince zorlarsanız inadına yap. Bandana aşırı kenar.
Geliyorum.
Ayıya düştü düştü.
<laughs> Hadi vur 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 vur. Al Batros'u vur.
Abi kaçıyor. Pasifi var tabii kasar. Am.
Hayır Pro Selim.
Enzel sıfır kere ölmüşsün lan, iyi helal olsun.
Abi ki asist var. Asist var bende full. Ben büyücüyüm.
Az ölmüşsün ha.
Az öldüm çünkü full asist var.
Hadi oğlum ya kes artık Dayro. Bu ne biçim sen ya?
Ben alan kontrolü.
Oo fena fena.
Arkadaşlar şimdilik yazın. Full okuyacağım. Full okuyacağım hepsini.
Tamam klasik oynayacağız bir dahakine gençler.
Abi oyundayım, seninle oynayalım. Arkadaşlar indirin gelin. Bu maçtan sonra bunları almayacağız. Proselimi niye atmadın Alias?
Camı unutuyorsun. Ya bilmiyorum ya, elim mi çarptı?
Oğlum ya.
Dün oynayanları niye alıyorsun?
Aa, şey aldı, şey aldı, varil aldı. Varil var, varil var, varil var. Alias Japon'da şeyde şey adam yetkili varil var.
Japon. <laughs>
<laughs> Ne diyeyim adam, adamın adımı bilmiyorum ki.
Birlikte girelim bence Alias, çok girme.
Don't worry bırak break break bırakmak neydi lan bırak break break.
Çok haklısın Yanık. Çok haklısın. Evet.
Neyse.
Alırız, alırız.
Bekleyin, ultiyle tutacağım.
Kanka ne vurdun ya? Oğlum bir de bana vuruyor bu sürekli bu ha bu Japon.
Ultiyle, ultiyle tutacağım.
Bir sinirlendi mi ne oldu?
Abi fenayız ha, fenayız.
Ah.
Canlı diye saat üç adamsın Lisa, adam değilsin yani sen şeysin. Ama olsun,
O
Oh be.
anladım.
garloş.
N- niyetimi anladım Lisa Monaban.
Çok fena arkadaşlar.
Kaçamazdım. Evet, üçüncü kez öldüm. Kaç kez ölmüşüz? Aa, üçüncü, üç kez ölmüşüm lan.
Ah be oğlum be.
Helal olsun bana.
Ah be oğlum be. Chat. Oğlum bekleyin, her maç birilerini alacağız.
Ah lan ah lan.
beş kişi.
Gittik. Bu arada gittik.
Athena kalkanı alacağım ya.
Gidelim ya. Bitir bitir bitir.
Gittik chat, hazır mısınız şimdi yeni maça?
Niye fullensinler?
Bitirmeyi fullensinler. Hayır Cici, öyle bir şey yok. Biz, biz yeneriz.
Ya kanka ne biçim insanlarsınız ya.
Bunlar izleyici işte bak.
Ya.
Abi ben iyi kasılmışız ama ya. Alırız belki. Bilmiyorum.
Şu
Umutluyum.
Oğlum.
Albatros'u kesersek.
Hadi hadi. Ölmüyor adam ya.
Jason fena oynuyor oğlum lan.
Tamam öldü de.
Lan bu yetkili abi değilmiş.
Gel gel gel.
Japonmuş bu. Lan bu yetkili abi değilmiş.
Hadi oğlum.
Japonmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Nasıl ya? Hayır ya. Aa Türk müymüş oğlum?
Abi işte Japonca değil. Türkmüş oğlum adam, Japon değilmiş.
Ha, oğlum bizi niye gerdiniz lan? <laughs>
Aa, siz yine de spamlayın şimdi. <laughs> Haberiniz olsun da.
Bu sefer takıma karıştırın, daha eğlenceli olur. Olabilir.
Can bana da oğlum.
Dur ben varil aldım.
Hepimize basacak, hepimize basacak.
Helal be. Oğlum Pro Selim ne dalga geçiyorsun lan? İlk, ilk, ilk kill'imi aldım lan. Niye dalga geçiyorsun? Kill de mi almayayım?
Şeref kilini aldı. Adam şeref kilini aldı.
Şeref kill'i aldım lan. Bir dalga niye geçiyorsun?
Vallahi şeref kilini aldı.
Kanka çok pis vuruyorlar ya. Ya inanılmaz vuruyorlar.
Abi davet attım sana. Bakacağım birazdan.
Hayır ya, hareket etmiyor. Aa!
Öleceğiz mi?
Fenayız shit.
Sakin.
Yazın bakacağım. Vallahi şu an bakamıyorum. Taş, taşıyorum da arkadaşlar biraz maçı.
Oraya atlama işte. Neyse öleyim de item alayım.
<laughs> Taşıyorum ya.
Chat siz ne yapıyorsunuz?
Osman Gaming gelme artık ya.
Haydi bakayım. Alırsın. Alırlar. Abi Tehamuz al.
Botu satayım mı chat? Botu satayım mı?
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Neyi? Bot mu satacaksın? Ha, altın kasamadın mı kesin?
Hız botu, hız botu. Satayım mı bu hız botunu?
Abi sat gitsin de oyunun sonunda zaten oyun adamlar hep dibimizde. Hız botu mu yapacak?
Bitti mi lan?
Öyle bitmedi.
Kış tacı. Kış tacı. Oğlum kış tacı ne ya?
Kanka ne biçimsin sen ya?
En son kılıcı sat. Tamam sattım.
Kral böyle çok ayıp ettiniz he.
Beyler bir help atsanız adamları alacağım. Tankım.
Sen alamaz.
Hadi ışınlansam kaçardım ya. Abi V S class yapalım mı? Class ne oluyor lan? Class V S diye bir şey mi var?
Oğlum gelmişler adamlar.
Bitirin lan, yeni maça geçelim.
Ya o item aldım ya.
Güzeldi, fena.
Geldiler bitirdiler adamlar. <laughs>
Güzeldi.
Ya Alias yarım saat item aldı.
Allah ya.
Abi Pro Selim'de benim oynadığım karakterler var. Biliyorum Pro Selim'de her şey var çünkü.
Ben buradan mesela çıkış yerinin lobide dönemiyorum ya. Çıkış var sadece.
Abi yedi nokta sıfır almışım, iyi lan.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burada oynatma listesi var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da bir tane video var, tıklayıp gidip izleyin bir önceki video. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizleri, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.